Good night. Good night. Tamam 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 İyi geceler. Good night. Minyonlar <laughs> <laughs> dünyada benden başka kötüler de var aslında. Ben dünce süper kötü olacağım. This world is mine for the taking. Make me king. Çelimsiz bir çocuk kötü olabilir mi? E evet, ben çok alçak biriyimdir. <laughs> tamam, tamam. Ben küçük <laughs> değilim. Lütfen bana öyle demeyin. Saldırı zamanı! <laughs> Bu yıl... Minyonları beni kurtaracak. Küçüklerle uğraşmayı seviyorsunuz ha? Antik Shaolin <laughs> sanatı olan Kung Fu ustasıyım. Tichanu Kung Fu, por <laughs> smuchi smuchi. Size öğretim. Şimdi siz. <laughs> Ah, Kevin, Kevin, Kevin. Mm. -ion <laughs> Neden bu dövüşü <laughs> adil hale getirmiyoruz? <laughs> minyonlar top gönlüm. <Sülüyor> <Sülüyor> minyonlar 2 Guru'nun yükselişi yakında sinemalarda.